Gamze Pala on beş Nisan iki bin yirmide Rize'de peşini bir türlü bırakmayan Savaş Dalançıkar tarafından öldürülmüştü. Ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası talebiyle yargılanan katil zanlısının akıl sağlığı yerinde çıktı.
Kendisine karşılık vermeyen masum bir kadını öldürmüş, psikolojik sorunları olduğunu iddia etmişti. Ama o iddiayı kanıtlayamadı. Akıl sağlığı yerinde çıktı. kırk dört yaşındaki Gamze Pala, on beş Nisan iki bin yirmide Rize'de çalıştığı öğretmen evinin önünde peşini bir türlü bırakmayan Savaş Dalançıkar tarafından öldürülmüştü. Cinayetten önce Pala'nın çalıştığı öğretmen evini gözetlediği ortaya çıkan Dalançıkar hakkında tasarlayarak canavarca hisle kasten öldürme suçundan ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası istemiyle Rize Ağır Ceza Mahkemesi'nde dava açıldı. Katil zanlısı Dalançıkar, önceki duruşmalarda akıl sağlığının yerinde olmadığını öne sürse de hakim karşısına çıktığı son duruşmada Adli Tıp Kurumu tarafından hazırlanan rapor tam aksini söyledi. O rapora göre Dalançıkar'ın cezai ehliyeti tamdı. Sanık avukatı Ali Sürmen ise müvekkilinin gözlem altında tutulmadan bu sonuca varıldığını öne sürdü. İtirazı reddeden mahkeme heyeti Savaş Dalançıkar'ın tutukluluk halinin devamına, akıl ruh sağlığıyla ilgili raporun aslının Adli Tıp Kurumu'ndan beklenmesine karar verip duruşmayı erteledi.